Anadolu'nun doğusunda adı artık pek anılmayan bir köy vardı. Bu köy uçsuz bucaksız bir ovanın ortasında yazın kavurucu sıcağıyla, kışın ise dondurucu soğuğuyla bilinirdi. Köyün hemen dışında kimsenin yaklaşmadığı bir kuyu dururdu. Çöldeki kuyu derlerdi ona. Derin, karanlık ve taşla örülü bu kuyunun etrafında ot bile bitmezdi. Köylüler kuyunun bir zamanlar suyla dolu olduğunu ama bir gece ansızın kuruduğunu söylerdi. O geceden sonra kuyu hakkında fısıltılar başladı. Orası cinlerin evi. Hikayemizin kahramanı 30'lu yaşlarında bir adam ve ismi Hüseyin. Hüseyin, köyün en cesur ama bir o kadar da inatçı adamlarından biriydi. Cin hikayelerine asla inanmaz, köylüleri korkaklıkla suçlardı. Bir gün köyün yaşlılarından biri Hüseyin'e meydan okudu. Madem bu kadar cesursun, git o kuyunun başında bir gece nöbet tut. Bakalım sabah geri dönebilecek misin? Hüseyin gülerek kabul etti. Bir kuyu beni bu kadar korkutabilir mi? Sabaha kadar oturur, size hiçbir şey olmadığını ispat ederim dedi. O akşam güneş batarken Hüseyin elinde bir fener, sırtında bir battaniye ve cebinde bir parça ekmekle kuyunun yolunu tuttu. Köylüler evlerinin pencerelerinden ona bakıyor, bazıları dua ediyor, bazıları ise bu gece sonun olacak diye mırıldanıyordu. Hüseyin kuyunun başına vardığında hava çoktan kararmıştı. Kuyunun ağzı simsiyah bir boşluk gibi önünde uzanıyordu. Taşlarının arasından rüzgarın uğultusu dışında hiçbir ses yoktu. Ne kadar saçma dedi. Kendi kendine konuşarak battaniyesini yere serip yavaşça kuyunun yanına oturdu. Saatler geçti. Gece yarısına doğru hava birden soğudu. Hüseyin üşüdüğünü fark etti ama bunu rüzgara yordu. Fenerinin ışığı titremeye başladı. Sanki pil bitiyor gibiydi. Ama yeni taktığı pilleri hatırlayınca bir şaşırdı. Tam o anda kuyudan bir anda bir ses duyuldu. Hafif ama net bir fısıltı. Hüseyin. Adam bir anda yerinden sıçradı. Kim var orada? Diye bağırdı. Ama cevap yoktu. Sessizlik bir bıçak gibi kulaklarını kesiyordu. Fenerini kuyuya tuttu ama ışık karanlığın içinde kaybolup gidiyordu. Bir süre sonra fısıltılar çoğaldı. Sanki onlarca ses aynı anda adını söylüyordu. Hüseyin.
Kalbi hızla çarpıyordu ama pes etmek istemedi. Aklının oyunları bunlar diye kendi kendini telkin etti. Ancak tam o sırada kuyunun taşlarından biri yerinden oynadı ve yere düştü. Hüseyin şaşkınlıkla taşa baktı. Üzerinde garip, kıvrımlı yazılar vardı. Ama hiçbir dilde anlam ifade etmiyordu. Taş sanki kendi kendine hareket etmiş gibiydi. Gece ilerledikçe kuyunun içinden bir şeylerin yükseldiğini hissetti. Önce bir gölge, sonra bir silüet belirdi. Uzun, ince bir şekil. İnsan gibi ama insana benzemeyen bir şeydi. Kolları yere kadar uzanıyordu. Başı ise hafifçe yana yatıktı. Hüseyin feneri yavaşça ona doğrulttu. Ama ışık silüetin üzerinde dağılıp kayboldu. Hüseyin diye bağırdı.
Sen nesin?
Sesi titriyordu. Silüet cevap vermedi. Ama yavaşça ona doğru yürümeye başladı. Adım atmıyor ve yerle temas etmeden havada süzülüyordu. Hüseyin korkudan dona kalmıştı. Silüet yaklaştıkça yüzü netleşti. Gözleri yoktu. Sadece iki derin çukur vardı. Ağzı ise geniş, çarpık bir yarık gibiydi ve içinden fısıltılar yükseliyordu. Dedi ses. Ama bu bir soru değil, bu bir suçlamaydı. Hüseyin battaniyesini ve fenerini çıkartıp koşmaya başladı. Ama ne kadar koşarsa koşsun kuyudan bir türlü uzaklaşamıyordu. Sanki yer onu geri çekiyordu. Tam o anda silüetin arkasında başka gölgeler belirdi. Bazıları küçük, bazıları devasa ama hepsi aynı amaçla hareket ediyordu. Hüseyin'i yakalamak. Koşarken ayağı bir anda bir taşa takıldı ve yere düştü. Gölgeler üstüne doğru kapanırken kuyudan bir kahkaha yükseldi. Derin, boğuk ve insan dışı bir kahkaha. Hüseyin son bir çabayla kalktı ve kafasını ileriye doğru kaldırdığında köyün ışıklarını gördü. Tüm gücüyle oraya koşmaya başladı ama arkasından gelen sesler bir türlü kesilmiyordu. Sabah olduğunda köylüler Hüseyin'i köyün girişinde baygın halde buldular. Üstü başı çamur içindeydi. Yüzünde derin çizikler vardı ve elleri titriyordu. Konuşamıyordu. Sadece kuyuyu işaret ediyor ve ağlıyordu. Battaniyesi ve feneri kuyunun başında bulundu. Ama garip bir şekilde battaniye yırtılmış, fener ise tamamen erimiş gibiydi.
Hüseyin o günden sonra bir daha eskisi gibi olamadı. Geceleri uyuyamıyor, sürekli beni bulacaklar diye mırıldanıyordu. Kuyu ise hala orada duruyor. Köylüler geceleri kuyudan kahkahalar ve fısıltılar geldiğini söylüyorlar. Bazıları Hüseyin'in cinleri uyandırdığını ve onların artık köyü izlediğini düşünüyor. Ama kimse o kuyuya bir daha yaklaşmaya cesaret edemiyor.